Ne oldu acaba? Niye birden ortadan kayboldular dersiniz?
Bilemeyeceğim ama Mehmet abi yalan söylüyordu bence. Kıvançları bulamadılar.
Nasıl yani?
Siz de fark etmediniz mi? Böyle bir göz kaçırmalar, laf çevirmeler. Hem madem buldular, niye kimse ortaya çıkmadı? Neden bizi böyle apar topar yolladılar?
Bulduk dedi işte. Niye yalan söylesin ki?
Oğlum seni yine ortada bırakıp gitmiş, kusura bakma Çağla'cığım diyememiştir belki de ha?
Ne diyorsun sen ya?
Şş, tamam, kavga etmeyin.
Hı. Ne bakıyorsun? Yalan mı? Akıllanman için daha kaç kez yüzüstü bırakılman gerekiyor Çağla?
Buyursunlar.
Ben bunu akıllı bir şey sanıyordum ya. Bu baya baya bildiğin aptal.
Sen ne yapıyorsun Levent?
Abi sus deme bana. Gözünü seveyim sus deme bana. Sus sus burama kadar geldi. Hayır ben de insanım. Kendimi tutayım diyorum, dayanamıyorum. Bu kadar körlük olmaz ki.
Levent'cim, sen bilirsin. Ama zayıflık gösteriyorsun. Aşkta da zayıflık gösteren her zaman kaybeder. Bana bak. Şş. Ne oluyor?
Yok bir şey. Ya da var ya. Hem de çok şey var. Ben yoruldum Savaş. Neyin ne olduğunu bilmeden peşinde dolaşmaktan, planlarına alet olmaktan yoruldum artık. Duyuyor musun beni? Ne yapmaya çalıştığını inan hiç anlamıyorum artık.
Önce bir sakin ol. Anlatırız ne yaptığımı, neyi merak ediyorsun?
O romantik geceden başlayalım mesela. Aylin'i hipnozla kandırıp kendini abin gibi göstermenin sebebi neydi? Söyler misin? Sandalla gezmeler, mumlar, hediyeler, ilanı aşk etmeler. Bu ne biçim bir oyun ya?
Ha, şimdi anlaşıldı. Sen aileni kıskanmışsın.
Bana bak Savaş. Bak benimle oyun oynama, tamam mı? Ben Levent değilim. Öyle kim nereye sürüklese gidemem. Bundan sonra bana her şeyi izah edeceksin. Adam gibi.
Peki tamam. Sakin ol. Ne istiyorsan anlatacağım.
Gücünü kullanması için o kadar zorladım ki sonunda kontrolünü kaybetti. Önce görünmez oldu. Sonra sesini yitirdi. Şimdi de iyice gücünü kaybediyor. Yani anlayacağın tilki hayattan siliniyor.
Bu kadar mı nefret ediyorsun ondan ya? Silinip yok olmasına sebep olacak kadar mı?
Bilmem.
Ödeşmek istemeni anlıyorum, acı çektirmek istemeni de anlıyorum ama bu kadarı fazla değil mi sence de?
Sakin ol. Belki de ölmez.
Nasıl ya? Onu kurtarmanın bir yolu var mı ki?
Vardır belki.
Tabii ya. Ben de boş boş konuşuyorum işte. Yine bir oyunun peşindesin değil mi sen?
Bende oyun bitmez kızım. Daha doğrusu biri biterken öteki başlar. Hadi bakalım. İkinci perde başlasın artık.
Demek Burak'ı tilkinin yerine koydunuz ha? Bunlar da az uyanık değil.
Sakin ol. Doğal olmaya çalış.
Ne haber? Dün yine nereye kayboldunuz ya? Vallahi hızınıza yetişilmiyor.
Kaybolmadık. Buradayız işte.
Vallahi ödümüzü kopardınız yani. Senin neyin var?
Bir şey yok.
Bir garip gibisin.
Kıvanç, Kıvanç. Biraz konuşabilir miyiz? İzin verirsen Aylin'cim.
Ne izni ya?
Tamam, olur.
Dikkatli ol.
Tamam.
Anlaşılan Kıvancın başı dertte herhalde.
Ne vardı Meltemciğim?
Yok bir şey ya. Fizik kitabını isteyecektim senden. Akşam evde çalışacağım da. Verebilir misin?
Olur. Dolabımdaydı sanırım.
İşte buldum. Teşekkürler. Vay o kimden ya? Çok havalıymış.
Bilmem.
Gizli ayranı, kartı falan. Süpermiş.
Paket yerine ulaştı.
Güzel. Yani başlayabiliriz.
Alo.
Merhaba Aylin.
Kimsin sen?
Önce rahatça konuşabileceğimiz bir yere geç. Tekrar arayacağım.
Alo. Alo. Ne oluyor ya?
İyi ki doğdun Aylin.
İyi ki doğdun Aylin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Hediyeni beğendin mi?
Kimsin sen?
Benim kim olduğumu bırak da tilkiyi düşün. Sırf seni kurtarmak uğruna Çağla'yı öptü diye sırtını çevirdiğin.
Romeo'nun.
O sendin. Tilki doğru söylüyordu. Her şeyi yaptıran sendin.
Bravo. Doğru tahmin. Ah Aylin ah.
Çocuk sana o kadar dedi. İnanırsan geçer.
İnanırsan hepsi biter diye. Ama sen inanmadın. Şimdi
Görünmez olmuş. Yavaş yavaş da siliniyormuş ha.
yazık. Allah'tan vicdanlı bir insanım da sana hatanı telafi etmek için bir şans veriyorum. Tilkiyi kurtarmak istiyorsun değil mi?
Evet.
Güzel.
Öyleyse önce inanmayı öğrenmen gerek. Özellikle de bana.
Neler yapabileceğimi artık biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ne istersen yaparım.
Tilki de aynı şeyleri söylemişti. Ama biraz gecikti. Allah'tan Savaş denen çocuk ortaya çıktı da seni kurtardı. Artık işi şansa bırakmayalım. Senden istediğim şey gayet basit.
Beni iyi dinle.
Dinliyorum.
Aşkın için ölebileceğini biliyorum. Peki aşkın için öldürebilir misin?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Deli misin?
Bence pazarlık gayet adil. Tilkinin canına karşılık başka bir can vereceksin.
Kafayı yemişsin sen. Ben kimseyi öldüremem.
Öldüreceksin Aylin. Öldüreceksin. Hem de o toplama ailenden.
Birini öldüreceksin.
Ne? Sen nasıl bir manyaksın ya?
Seç birini Aylin.
Zeynep, Gürcan, Burak.
Sevgi ya da Mehmet. Biri ölecek.
Seçimini yap, tilkiyi kurtar.
Bak lütfen. Lütfen benden başka, başka bir şey iste ne olursun. Başka, başka bir şey.
Pazarlık yapacak durumda değilsin. Sana 24 saat veriyorum.
24 saatin sonunda bana seçimini bildireceksin.
Ha, istersen eleme yapalım. Hani çok...
Çocukken yapardık ya. Çık çıkalım çayıra, yem verelim ördeğe, ördek ye.
Yemini yemeden, ciyak miyak demeden.
Neyse, seçimini bana bildir. Görüşürüz.
Dur. Dur, dur kapama.
Aylin. Biraz konuşabilir miyiz?
Sonra.
Bak, seni kurtardım diye bana teşekkür etmek zorunda değilsin. Ama beni görmezden gelmeni de anlayamıyorum.
Ne görmezden gelmesi.
Aylin, bana karşı dürüst olmanı istiyorum. Sana daha önce de sormuştum hayatında biri var mı diye. Sen de bana yok dedin.
Savaş, ben şimdi bunları konuşamam.
Şş. Bunlar yine kaynatıyor ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Kız milletine yüz vermeyeceksin abi. Bak sallamayınca daha çok kıymeti biliyorsun ha, yemin ediyorum. Baksana herif ne yaparsa yapsın Çağla kuyruğundan ayrılmıyor. İyi misin Genco?
İyiyim ya. Uykusuzum biraz. Arkada dinleneceğim. Yazılı ne zaman diye sorunca dışarı çıkacaksın. Müdürün odasının önünde bir dakika bekleyip geri geleceksin.
İyi misin?
Günaydın arkadaşlar.
Yoklama alındıysa hemen derse başlayalım. Bugünkü konumuz düz yazı türleri. Arkadaşlar, düz yazı türleri işlenen konuya, anlatım biçimine ve tekniğine göre üç gruba ayrılır. Birincisi anlatı türleri, ikincisi düşünce yazıları, üçüncüsü ise yardımcı türler.
Aylin, sen gerçekten çok yaramaz bir kızsın. Sana yaklaşmaya çalışan herkese elinin tersiyle itiyorsun. Hadi tilkiden ümidi kestin diyelim. Peki ya diğeri? Savaş? Onun sayesinde yaşıyor olmana rağmen çocuğun yüzüne bakmıyorsun. Bu kadar nankör olduğunu tahmin etmezdim. Belki de yaşadığın ve yaşayacağın her şeyi hak ediyorsundur.
Arkadaşlar, anlatı türlerinin diğer ismi olay yazılarıdır. Anlatı türleri kendi içinde ayrıca gruplandırılır. Bunlardan ilki masal. Masal, genellikle ilk söyleyeni bilinmeyen olağanüstü olayların anlatıldığı.
Hocam, biraz çıkabilir miyim?
Tabii kızım. Masallar ağızdan ağza yayılarak günümüze kadar ulaşmıştır. Genellikle halkın ortak malı olduğu için anonim yapıdadırlar.
Hocam, yazılı ne zaman?
Önümüzdeki hafta. Levent nereye? Levent! Oğlum gel buraya. Nereye gidiyorsun? Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayların zaman, kişi ve yer kavramları belirtilerek...
Çık çıkalım çayıra, yem verelim ördeğe, ördek yemini yemeden, ciyak miyak demeden, hakkıda bukkudu çıktım çıkardım. Söyle bakalım, oyundan kimi çıkaracaksın? Karar verdin mi? Sence kısaca kim çekecek?
Ne oluyor ya?
Hayırlısı olsun arkadaşlar, müdürü de kaybettik.
Susun arkadaşlar, sessizlik.
Hocam çıkabilir miyim?
Kızım dur. Dur, nereye? Otur yerine. Daha ders bitmedi.
Allah kahretsin, kimsin sen ya, kim?
Bir adet sesli mesajınız var.
Tebrikler! Jeneratör Kız'ın muhteşem sokak şov CD'sini kazandınız. Teslimat adresi daha sonra kısa mesajla tarafınıza iletilecektir. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Mesajı tekrar dinlemek için
Çık çıkalım çayıra, yem verelim ördeğe.
Ördek yemini yemeden, çiyak miyak demeden, hakkıdı hukkudu çıktım çıkardım. Hakkıdı hukkudu çıktım çıkardım. Çık çıkalım çayıra, yem verelim ördeğe. Ördek yemini yemeden, çiyak miyak demeden. Hakkıdı hukkudu çektim çıkardım. Çık çıkalım çayıra, yem verelim ördeğe. Ördek yemini yemeden, ciyak miyak demeden. Hakkıdı hukkudu çıktım çıkardım. Hakkıdı hukkudu çıktım çıkardım.
Aylin abla ne yapıyorsun?
Aşkın için kimi feda edeceğini seçtin mi Aylin?
Hiç kimseyi feda etmeyeceğim. Onlar benim ailem, duydun mu beni? Hiç kimseyi feda etmeyeceğim.
Tilki her an ölebilir. Onu eski haline getirecek aşı şu anda elimde duruyor. Eğer istiyorsan dediklerimi yapmak zorundasın. Ha, bu arada bu olanlardan kimseye bahsetme demeyi unuttum. Ama sen zeki kızsın. Ne yapıp yapmaman gerektiğini bilirsin.
Babamlar nerede kaldı Aylin abla? Saat çok geç oldu.
Merak etme canım, gelirler birazdan. Ben bir tilkiye bakıp geleceğim. Hadi gel Zeynep.
Babamlar geldi.
Oğlum, iyi misin?
İyiyim. Seni çok merak ettim.
Nerede kaldınız? Çok merak ettim.
Laboratuvardaydık Nihat Bey'le beraber.
Bir gelişme var mı?
Biraz daha bekleyeceğiz çocuklar.
Allah'ım ne olur bize bir yol göster. Tilkiye bir şey olursa ben dayanamam.
Aylin abla, telefon çalıyor.
Hadi sen içeri geç. Alo.
Anlaşıldı. Sen bu işi beceremeyeceksin Aylin.
Ya bakın. Ne olur bize bunu yapmayın. Ben aileme zarar veremem. Başka ne istersen yaparım. Ama ben onlara kıyamam.
Tamam tamam. Sakin ol. Haklısın. Ailenden birini öldür demekte biraz acımasız davrandım. Kim olsa zorlanırdı.
Yani tilki iyileştirecek aşıyı verecek misin?
Vereceğim. Ama hala bir bedel ödemek zorundasın. Bu sefer işini kolaylaştırıyorum. Öldüreceğin kişiyi ben seçtim. Yarım saat sonra parkta ol. Kurbanınla tanışacaksın.
Alo? Alo?
Alo.
Ne var lan ne var?
Alo.
Alo.
Ha, hay Allah. <laughs> Senin sesin gitmişti değil mi? Neyse. En azından duyabiliyorsundur beni.
Allah belanı versin lan senin.
Ağacın dibinde bir çöp var.
Görüyorsundur herhalde. Ya tilki, sen görünmezken görebiliyordun değil mi?
Manyak herifin tekisin lan sen. Psikopat.
Hah. İşte CD o çöpün içinde. Küçücük bir paket. Gördüğün gibi sözümü tuttum.
Aylin.
Alo?
Telefonu kulağından ayırma.
Ya bana bunu neden yapıyorsun?
Birazdan kurbanın yanında olacak. Sana söylediğim...
O zaman telefonunu handsfree'ye al ve yere bırak.
Aylin ne oluyor? Ne yapıyorsun burada?
Aylin? Telefondaki kim? Kimle konuşuyorsun sen?
Kurbanına merhaba de Aylin. Şimdi telefonunu handsfree'ye alıp yere bırak canım.
Aylin. İyi misin? Ya, manyağın biri aradı. Aylin'in başı dertte, parka git dedi. Ne oluyor?
Merhaba Savaş. Şimdi Aylin seni öldürecek. Ah bu kadınlar hep bizi öldürürler değil mi arkadaşım?
Bu o herif işte. Aylin'in başı dertte diyen herif buydu.
Evet Aylin. Hadi final yapalım. Şimdi çok ama çok gerginsin. Vücudunda zor zapt ettiğin o muhteşem güç. O ölümcül güç.
Aylin hayır. Bu bir oyun. Sakın yapma.
Evet Aylin. Hadi küçük bir öpücük ya da dokunma. Hadi Aylin. Süre daralıyor biliyorsun. Ölecek ama kim? Kim? Az sonra. Hadi Aylin. Çocukcağız kalbini kazanmak için o kadar uğraştı. Sen ona sırtını döndün. Demek ki savaş umrunda değil. Sana torpil yaptım anlayacağın. Ölürse zerre üzülmeyeceğim birini seçtim. Hadi Aylin. Bu kadar zor olamaz senin için.
Aylin. Bu oyun gücünü sonuna kadar kullanman için yapılmış.
Hadi ama Aylin. Savaşı kısalt bebeğim.
Aylin dur. Dur. Bak korkutuyorsun beni. Konuşalım ha. Hadi güzelim ha. Dur sakin.
Tilkinin hayatı senin elinde. Yap şunu hadi. Hadi ama. Benim vaktim var ama onun yok biliyorsun Aylin.
Aylin.
Bu bir oyun sakın.
Aşkın için ölebileceğini biliyorum. Peki aşkın için öldürebilir misin Aylin?
Aylin, Aylin, Aylin bak. Lütfen, lütfen, lütfen kendine gel ha. Dur, dur sakin ol. Sakin ol ha.
Aylin hayır.
Aylin, Aylin, Aylin dur. Aylin dur, ne yapıyorsun? Delirdin mi ya? Dur.
Çok özür
Hayır!
Ördek yemini yemeden, ciyak miyak demeden, hakkıdı hukkudu çıktım çıkardım. Kim çıktı oyundan Aylin? Savaş mı? Sen mi? Tilki mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.